Ah şu papatya falları, çaresiz yüreğim buna mı kaldı? Ah şu papatya falları, başka bahara kaldı.
Değerli dostlarım, kanalımıza yeni gelen dostlarımıza önce bir hoş geldiniz diyelim. Her zaman var olan, bizi takip eden değerli dostlarımız da başımızın tacısınız efendim. Çok değerlisiniz. Teşekkür ederiz bizi takip ettiğiniz için. Sevgili dostlarımız, lütfen kanalımıza abone olunuz. Bu alt tarafta abone olun yanında bir zil var. Onu açarsanız bizim her çektiğimiz yeni videoda size bildirim gelir ve der ki işte şu kanal yeni bir video çekti, izle, izleyebilirsiniz der. Ve yeni çektiğimiz videolardan haberdar olursunuz böylelikle değerli dostlarım. E, ve videolarımızı e, beğendiyseniz şöyle güzel bir işaret var alt tarafta, ona bir tık yapabilirsiniz ve yorumlardan bize ulaşabilirsiniz. Mesela bir e, soru sorabilirsiniz, temennide bulunabilirsiniz, eleştirebilirsiniz ama tabii ki lütfen eleştirileriniz de dozunda olsun lütfen. Pozitif cümleler kullanmaya lütfen özen gösteriniz. Hem bizim hem sizin hem de YouTube açısından. Değerli dostlarımız, çok teşekkür ederiz. Şimdi bir de bizim şunu hatırlatayım. Kanalımızda siz bizim tarot videolarımızı izleyerek, bu videoları izleyerek kanalımıza geldiyseniz eğer, kanalımızda bizim sadece tarot açılımları yok. Bizde meditasyon videoları, ritüel videoları, bilgilendirme videoları, aylık yıllık burç yorumları ve daha nice çeşit çeşit iki yüzün üzerinde videomuz var. Peki o videolara nasıl ulaşacağız Aşiyan Hanım? Şu alt tarafta yazan Aşiyan Kutlu var ya. Oraya bir kere bir basın efendim. Bizim kanalımıza girmiş olacaksınız. Üst tarafta da videolar sekmesini göreceksiniz. Oraya bastığınızda işte tüm videolarımız karşınızda efendim. Evet. Bir yudum çay aldıktan sonra, çayım da çok güzel olmuş. Kardeşim yaptı. Ellerine sağlık. Evet, şimdi Şubat ayı iki bin yirmi bir için terazi burçlarına genel olarak neler söyleyeceksin sevgili kartlarım? Astrologlarla ilgili videoyu da az önce çektiğim, bayağı böyle bir yükseldim. İzleyin. Koyacağım onu da. Aa, çok güzel. Şahane. Teraziler, süpersiniz. Bu ne güzellik. Harika. Şubat ayı siz, sizin için şahane bir ay. İstediğiniz, hayal ettiğiniz her şey gerçek oluyor. Adım atacağınız her şey gerçek oluyor. Ee, ilahi yardım söz konusu.
E, bolluk bereketle ilgili, parayla ilgili özellikle çok iyi paralar kazanacağınız bir ay olacak. İşleriniz iyi gidiyor. E, hayalini kurduğunuz her şey iyi gidiyor. Planladığınız her şey iyi gidiyor ve size iyi bir gelir getirisi var sevgili dostlarım. Pozitif bir bakış açısıyla her şey yolunda. Daha ne diyeyim? Daha ne diyeyim? Ha ben bunu e, sizleri biraz önceki videoyu izleyenler olduysa ben sizin bilinçaltınıza kötü bir şey söylememek için de söylemiyorum bunu. E işte. Buyurun. Ben kötü yorum yapmamak için söylemiyorum bunu. Ee, zaten kartlarda öyle çıkıyor değerli dostlar. Çünkü ben iyi niyetle açıyorum. Anlatabildim mi? Ben iyi niyetle pozitif açıyorum. Kartlarda öyle geliyor. Öyle gelmeyen kartları da düştüler. Yorumlamak çok önemli değerli dostlarım. Yorumlamak. Yorumlamak çok önemli. Ya senin başına şöyle bir kötü bir şey gelecek. Başınıza ufak tefek bir şeyler gelebilir. Gelirse de bunun altında size bir mesaj vardır demek var, değil mi? Veya sen şöyle şöyle yaşayacaksın. Ee, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi neydi ki? O bir fragmandı. Ee, bunu mu diyeyim yani? İki tane düşmüş. Bak sinir, <laughs> sinirimden görüyor musun? Gene gitti kafam oraya. Açmadan kaldırdım. Hey Allah'ım yarabbim. Neyse iki tanesi düşmüştü. Bir taneyi de biz çektik ve tamamladık. Oo çok güzel. Sevgili dostlarım, az önce söylediğim, bu arada gözlüksüz e, okuyamıyorum e, ve gözlüğü takınca da şöyle oluyor. Bunun için biraz özür diliyorum şu yansıma için. E, lütfen beni bağışlayınız ama e, gözlüksüz de biraz zor oluyor. O yüzden bakalım başka bir şey bulmaya çalışacağız. Evet, iyi gidiyor. Her şey güzel demiştik zaten. Bu kartlarımız da onu destekliyor. Ee, sevgili dostlar, öyle güzel, öyle pozitif düşünceli insanlarsınız ki böyle hayatta küçücük şeylerden bile mutlu olmayı bilen, onların içindeki büyüyü arayan ve bulan çok güzel yürekli dostlarsınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Ve e, bütün negatif düşüncesi yorum yapan uzman, astrolog, e, tarolog herkese söylüyorum. Lütfen siz de böyle olun. Yani e, küçücük şeylerden bile bir büyü yakalayın ve onu pozitife çevirin değerli dostlarım. Daha önce kaçırdığınız bir fırsat yeniden ayağınıza gelecek. E, lütfen bu fırsatlara açık olun. E, pişmanlığını duyduğunuz şeyler olmuş zamanında, ya işte acaba mıydı, keşke yapsa mıydık, işte çok da iyi fırsattı bilmem ne.
Hiç merak etmeyin, yeniden ayağınıza gelecek. Ve bu arada sevgili dostlarım, sizin psikik yetenekleriniz ve sezgileriniz biraz daha artacak. Kendinize bu konuda izin verirseniz eğer artacak. E, bu anlamda da lütfen e, bence izin verin. E, hisleriniz kuvvetlensin. E, hisleriniz kuvvetlendiği noktalarda da zaten kendinize bile çok iyi yardımcı olursunuz. E, mesela bir konuda bir, bir şey yapacaksınız, bir adım atacaksınız. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. O zaman sezgilerinize güvenirsiniz. Elinizi, sol elinizi kalbinize koyarsınız. Bu benim için hayırlı, hayırlı mı diye gözünüzü kapatıp sorarsınız. Ve gelen cevaba göre e, hareket edersiniz ki genel olarak korkularınızdan kurtulduğunuzda, endişelerden kurtulduğunuzda, mantığınızı çok ön plana atmadığınızda, mantığınızla kalbinizi dengelediğinizde ama daha çok kalbinizle hissedip düşündüğünüzde zaten her şey yoluna girecek değerli dostlarım. Ama dediğim gibi e, şeye e, fırsatları, karşınıza çıkacak olan fırsatlar var. Bunlara gözlerinizi beş açın, altı açın, on açın, yüz açın, bin açın, açın. <laughs> e, geldik ilişkiler. Aşk ve ilişkilere, terazi burçlarına bakalım. Şubat ayının mesajı neymiş? Ah, kaçıncıdır bu çıkıyor? Süper, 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 süper. Aşk ayı, Şubat ayı aşk ayı, Şubat ayı ruh eşi ayı. Kaçıncıdır çıkıyor bu? Kaçıncı burca çıktı bilmiyorum. Şubat ayı. Şöyle görüyor musunuz? Buraya bile yansıyor ya. <laughs> Şöyle tutayım. Gördünüz herhalde. E, Şubat ayı ruh eşini çağırmak, bulmak, hayatına çekmek ve onunla birlikte olma ayı sevgili dostlarım. E, lütfen kendinizi özgür bırakın. Aşka, ilişkilere, evliliğe, karşı cinse olan inançsızlığınızı yıkın, şifalandırın, bilinçaltınızı bu anlamda temizletin ya da bu işlerle ilgiliyseniz veya eğitim aldıysanız temizleyin. E, ve e, ruh eşinizi e, olumlamalarınızda, dualarınızda, meditasyonlarınızda çağırın ve gelecektir mutlaka. Bu ay e, bir sürü terazi burcuna yeni aşk var. E, peki e, Aşiyan Hanım hep e, şey söylediniz, ilişkisi olmayanlar için konuştunuz. Olanlar ne olacak? Olanlar stabil. Onun için bir şey yok. O yüzden e, maalesef e, olanlara bir şey e, söylemiyoruz. Olmayanlar için mesaj var şu anda. Ama lütfen e, adımlarınızı dikkatli atın ve lütfen inanın ve lütfen güvenin. Değerli dostlar, şimdi geldik sağlık.
Evet, iki bin yirmi bir Şubat ayı terazilere sağlık açılımı yapıyoruz. Güzel. Işığını yarat. Işığını yarat ne demek biliyor musunuz değerli dostlarım? Frekansını yükselt. Peki frekans nasıl yükseltilir Aşiyan Hanım? E şuralarda kapağını göreceğiniz Frekansınız Kaç kitabımda bu konuyla ilgili bilgiler var. Alıp okuyabilirsiniz. Bir meditasyonumuz var. Frekansınızı yükseltebilirsiniz. Veya e, videonun başında söylediğim gibi e, bizim e, videolar bölümündeki e, videolarımıza e, gittiğinizde meditasyonların içinde frekansınız yükselt meditasyonu var. Frekansınız nasıl yükseltilir videoları var. Onları izleyebilirsiniz. Veya veya ben bunları yaptım zaten Aşiyan Hanım ama başarılı olamadım, ben tek başıma bunu yapamıyorum diyen e, sevgili dostlarımız varsa profesyonel yardım anlamında destek olabiliriz. Lütfen aşağıda gördüğünüz iletişim bilgilerimizden, sosyal medya üzerinden e, bizimle e, iletişime geçin veya alta yorumlar kısmına yazın. E, işte ben sizinle çalışmak istiyorum, nasıl yardımcı olabilirsiniz diye sorduğunuzda asistanım Hülya size yardımcı olacak bana e, ulaşmanız konusunda veya siz işte direkt e, sosyal medya hesaplarımızdan bize mesaj atabilirsiniz. Ve geldik sürpriz. <laughs> Daha önce bu e, benzer bir e, şey yapmıştık. Bilenler biliyor. Bilmeyenler için söyleyelim. Kanalımıza videomuzu yeni izleyenler için. Şimdi sevgili dostlarım, bir dilek tutuyorsunuz veya bir soru soruyorsunuz. Ben de pandülümle size bunun cevabını öngörü olarak söylemeye çalışacağız. Ee, Allah bilir diyenler falan oluyor. İşte sen çeviriyorsun. Ya neler neler ne yorumlar, Allah'ım ya Rabbim. Tabii ki Allah bilir. Biz sadece bir oyun, yani bir tahmin oyunu bu. Sevgili dostlarım. Evet. Bakalım. Şimdi niyet ediyorum. Bu videoyu izleyip iyi niyetle ve temiz kalple soru soran ve dilekte bulunan, dileğim gerçekleşecek mi diye soran e, sevgili dostlarımızın bu sorularına ve dileklerine hadi cevapla lütfen sevgili pandülüm. Harika. Pozitif. E, şu an saat yönünde dönüyor. Tabii videonun şeyine göre değişiyor bu galiba dönüş şekli ama e, saat yönünde dönüyor ve bu evet demektir. Sorunuzun cevabı evet, dileğiniz de gerçekleşecek sevgili dostlarım. Peki o zaman e, sağlıklı kalın, pozitif olun, e, mutlu olun, kendinizi mutlu edin ve Mart ayı burç yorumlarında görüşelim efendim. Hoşça kalın.